Radarlamaya hazır mısın Türkiye? Maç önü de tahminleri kazandırır kontrolleri. Başarılı editörler belli yeni adresleri. Az zamanda çok kazançlar Gol Radar'la Radar'la. Az zamanda çok kazançlar Gol Radar'la Radar'la. Google Play ve App Store'da. Golradar nokta com nokta tr.
Canlı İddaa Tahminleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi iki Ağustos Pazartesi ve ben Dentist tekrardan sizlerle birlikteyim. Video başlamadan önce uyarım yapıyorum. on sekiz yaşından küçük arkadaşlarımız, burası sizin için uygun değil. Lütfen sizleri dışarı davet ediyorum. Biliyorsunuz yeni rolling serimizin bugün sekizinci adımını çekiyoruz. Her videoda adım adım ilerlemeye devam ediyoruz. Videolarda sizlerle birlikte keşle yaptığımız analizlerin yorumlarını yapıyoruz. Küçük küçük tüyoları da sizlerle paylaşıyorum. Bu küçük tüyoları ve yaptığımız analizleri lütfen iyice dinlemeyi, tercihleri nasıl alacağınızı, nasıl tercihlere bahisleri alacağınızı, hangi bahisleri takip edeceğinizi lütfen dikkatli dinleyin. O zaman sizlerle birlikte dünkü karşılaşmalarımızı incelemeye başlayabiliriz. Dünkü karşılaşmalarımızdan ilk karşılaşmamız İsveç ikinci Ligi'nden Eskilstuna Höganäs karşılaşmasıydı. Biliyorsunuz sizlere daha önce de söylemiştim, Telegram kanalımızda da canlı şekilde bu rollingleri yapmaya devam ediyoruz ve ilerliyoruz. Bu Eskilstuna Höganäs karşılaşmasını Telegram'da da paylaşmıştım. Ortalama oranımız olan bir altı oranını görmedi ama ben bu bahisi paylaştım ve Telegram'da takip edip değerlendirdik. Kasamız on iki bin üç yüz otuz beşti. Kasamızı ikiye bölüyoruz. altı bin yüz yetmiş, altı bin yüz altmış beş olarak. altı bin yüz yetmişimiz bu Eskilstuna karşılaşması için ayırdığımız miktar oluyor. altı bin yüz yetmişi de ikiye bölüyoruz. üç bin seksen beşi ilk yarı sıfır buçuk üstüne alıyoruz. üç bin seksen beşi de ilk yarı bir üstüne aldık. üç bin seksen beşi Telegram'da paylaştığım oran olan bir kırk beşten aldık ilk yarı sıfır buçuk üstünü ve kazandık. dört bin dört yüz yetmiş üç buradan kasamıza girmiş oldu. İlk yarı bir üstümüz iade oldu. Bu karşılaşmada da analizde söylediğim gibi ikinci yarısında ilk yarı kaç kaç biterse bitsin bir gol daha bekliyoruz. İlk yarı bir sıfır bittiği için biz ikinci yarısında bir buçuk üstünü takip ettik. Yine bu bahsi de Telegram'da paylaşmıştım. Bu bahis içinde ayırdığımız kasa üç bin seksen beşti. Bir üstten iade aldığımız parayı bir elli orandan aldık. dört bin altı yüz yirmi yedide kasamıza girmiş oldu. Bu şekilde kasamız on beş bin iki yüz altmış beş oldu. İkinci karşılaşmamız Hollanda'dan Ajax Rotterdam karşılaşması. Bu karşılaşmada ilk yarı bir gol, maç geneli iki gol bekliyorduk. İlk yarı golünden güzel orandan kazandık. Ama maç geneli iki golü bahsimiz gelmedi. Maç bir sıfır bitti. Bu nedenle bu karşılaşmada kayıp yaşadık. Ve kasamız on üç bin yedi yüz kırka düştü. Üçüncü karşılaşmamız olan Faroe Adaları'ndan Klaksvik karşılaşması canlı yaşamadığı için bu karşılaşmayı bahis alıp değerlendiremedik. Ama tercihleri geldi. Dördüncü karşılaşmamız İsveç ikinci Ligi'nden Österåkers Rågsved karşılaşmasıydı. Bu karşılaşmada da ev sahibinden bir gol bekliyorduk ve güzel dakikada güzel oranlardan geldi. Kasamız on üç bin yedi yüz kırktı. Kasayı ikiye bölüyoruz. altı bin sekiz yüz yetmiş, altı bin sekiz yüz yetmiş. altı bin sekiz yüz yetmiş bu maç için ayırdığımız miktar oluyor. Bu maç için de altı bin sekiz yüz yetmişi ikiye böldük. üç bin dört yüz otuz beşi ev sahibinin sıfır buçuk üstüne ayırdık. Diğer üç bin dört yüz otuz beşi de telafi için ayırdık. Ama telafi oranı gelmeden ev sahibi gol attığı için biz sadece ev sahibi sıfır buçuk üstten kazanmış olduk. üç bin dört yüz otuz beş çarpı bir altı beş bin dört yüz doksan altı yaptı. Bu şekilde de topladığımız zaman kasamız on beş bin sekiz yüz oldu. Evet, yanlış duymadınız. Şu an kasamız tam olarak on beş bin sekiz yüz. Beşinci karşılaşmamız Almanya Bundesliga'dan Bochum Bayern Münih karşılaşmasıydı. Bu karşılaşmada tercihlerimiz oran vermeden gol geldiği için bu karşılaşmada kazanç sağlayamadık. Son karşılaşmamız da Norveç ikinci Ligi'nden Ullkisa Gjøvik Lyn karşılaşmasıydı. Bu karşılaşmada da goller erken geldi ve kazanç sağlayamadık. Sonuç olarak kasamız şu an için on beş bin sekiz yüz. Evet, tam olarak on beş bin sekiz yüz. Hedefimiz de yarın için otuz bir bin altı yüz olacak. Tam olarak iki katı. otuz bir bin altı yüz. Hedefimize ulaştığımız zaman duruyoruz. Dünkü karşılaşmalarımız bu şekildeydi. Kasamızı on iki bin üç yüz otuz beşten on beş bin sekiz yüze çıkardık. Bazı karşılaşmalarda goller erken geldi ve bazı karşılaşmalarda canlıya açılmadığı için kazancımız bu meblağda. Ama yine de kazanç sağladık ve adım adım hedefimiz olan elli bin para birimine yaklaşmaya devam ediyoruz. Bu arada da küçük bir duyuru yapacağım. Biliyorsunuz kanalımızın YouTube topluluk sekmesinde iki gündür günün kuponlarını paylaşmaya başladık. yirmi bir Ağustos ve yirmi Ağustos olmak üzere iki tane kupon paylaştım. İkisi de çok güzel şekilde kazandı. yirmi Ağustos'ta paylaşmış olduğumuz iki sıfır yedi oranlı günün kuponu Arsenal deplasman bir buçuk üst ve Real Madrid karşılaşması deplasman bir buçuk üst tercihleriydi. Bu iki tercih de kazandı. yirmi bir Ağustos için paylaşmış olduğumuz iki yirmi sekiz oranlı günün kuponunda Bayern Münih'e handikaplı kazanır verdik. Manchester City karşılaşmasına deplasman bir buçuk üst dedik. Paris Saint Germain karşılaşmasına da ortaya iki buçuk üst dedik ve bütün tercihlerimiz geldi. Bu kuponumuz da kazanmış oldu. Bu şekilde her gün kupon paylaşmaya devam edeceğiz. Siz de bu kuponları görmek istiyorsanız kanalımızın topluluk sekmesinden her gün takip edip değerlendirebilirsiniz. O zaman lafı daha fazla uzatmadan bugünkü karşılaşmalarımıza geçebiliriz. Bugün Keş'le beraber sizler için analiz yaptık ve toplamda dört tane karşılaşma çıkardık. Bu dört karşılaşma içinde tercihlerimizi, küçük küçük tüyolarımızı şimdi sizlerle paylaşacağım. İlk karşılaşmamız Estonya'dan Viimsi Paide U yirmi bir karşılaşması. Bu karşılaşma saat on dokuz sıfır sıfırda oynanacak. Bu karşılaşma içinde tercihlerimiz ilk yarı bir buçuk üst tercihi. Ama direkt ilk yarı bir buçuk üst tercih etmiyoruz çünkü riskli olduğu için. İlk yarı sıfır buçuk üst tercihini ve ilk yarı bir üst tercihini ilk yarı için değerlendireceğiz. Ve bu karşılaşmada ilk yarı kaç kaç biterse bitsin. Örnek veriyorum iki bir mi bitti?
İkinci yarı üç buçuk üst tercihini, yani ikinci yarı bir gol daha kovalayacağız. O zaman ikinci karşılaşmamıza geçebiliriz. İkinci karşılaşmamız Norveç ikinci liginden Traef ve Vålerenga'nın ikinci takımı. Bu karşılaşma saat yirmi sıfır sıfırda oynanacak ve bu karşılaşma için tercihlerimiz ilk yarısından bir gol, maç geneli iki gol şeklinde. Yani ilk yarı sıfır buçuk üst bahsini takip edip değerlendireceğiz ve maç geneli de maç sonu bir buçuk üst tercihini takip edip değerlendireceğiz. Bu karşılaşmada ilk yarısından eğer en az iki gol çıkarsa bu karşılaşmayı kenara alacağız ve daha fazla bu karşılaşmayla ilgilenmeyeceğiz. Sadece ilk yarı sıfır buçuk üstünden kazanmış olacağız. Eğer ilk yarısında da gol çıkmazsa ikinci yarısı için sıfır buçuk üst tercihlerine ve yurt dışından takip eden arkadaşlarımız da bir üst tercihini takip edip değerlendirebilirler. O zaman üçüncü karşılaşmamıza geçebiliriz. Üçüncü karşılaşmamız Türkiye Süper Lig'den Fenerbahçe Adana Demir karşılaşması. Bu karşılaşma yirmi bir kırk beşte oynanacak. Sanırım bütün Türkiye yarın bu karşılaşmanın sonucunu merak ediyordur. Ama bu karşılaşma için bizim tercihlerimiz ilk yarı sıfır buçuk üst tercihini takip edip değerlendireceğiz. Maç genelinde bir buçuk üst tercihini takip edip değerlendireceğiz. Eğer bu karşılaşmada ilk yarı en az iki gol çıkarsa biz ilk yarı sıfır buçuk üstten kazanmış olacağız ve bu maçı kenara alacağız. Daha fazla ilgilenmeyeceğiz. Eğer ilk yarısında hiç gol çıkmazsa zaten maç sonu bir buçuk üst tercihini oran geldiğinde değerlendirmiş olacağız ve sıfır buçuk üst yurt dışından takip eden arkadaşlarımız için de bir üst tercihleri takip edip değerlendirebilirsiniz. Son olarak dördüncü karşılaşmamız Arjantin Süper Liga'dan Rosario Banfield karşılaşması. Bu karşılaşma saat yirmi iki otuzda oynanacak ve bu karşılaşma için tercihlerimiz ev sahibinin golü olacak. Yani Rosario takımından maç geneli bir gol bekleyeceğiz. Dakika altmış yetmiş civarlarında ortaya gol oranı geldiğinde ev sahibi gol atmamışsa veya maç hala sıfır sıfır ise ortaya golünü de telafi olarak değerlendirebiliriz. Evet dostlar, bugün Keş'le beraber sizler için analiz ettiğimiz maçlar bu kadar. Tercihleri, küçük küçük tüyoları, bahisleri nasıl almanız gerektiğini, hangi tercihleri takip etmeniz gerektiğini sizlere anlattım. Ayrıca dünkü videoda da bir etkinlik yapmak istemiştim ve bu etkinlikte de skor sormuştum sizlere. Maalesef hiçbir üye arkadaşımız Bayern Münih'in yedi sıfırlık skorunu bilemedi. O yüzden bugün tekrar bir etkinlik yapalım sizlerle. Bugün içinde maçımız herhalde Türkiye'nin maç sonucunu merakla beklediği Fenerbahçe Adana Demir karşılaşması için maç skorunuzu yorumlara yazabilirsiniz. Doğru bilen bir arkadaşımıza Telegram kanalımızda sürpriz bir hediye vereceğim. Biliyorsunuz bizim bir Telegram kanalımız var ve bu Telegram kanalımızda da hanımefendiler ve beyefendilerin bulunduğu bir aile ortamımız var. Aynı zamanda bu rolling serimize de Telegram'da da canlı şekilde beraber değerlendiriyoruz ve beraber takip ediyoruz. Siz de katılmak isterseniz açıklamalar kısmındaki linkten Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Herkesi bekliyorum. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bizi desteklemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Beni dinleyip değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. İyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.